Alexander Pope'la kavgaları çok zevkli onun.
Devam edin, devam edin. Yayındayız. Kimi çekiştiriyorsunuz?
Lady Montague.
Lady Montague ve
Ne kadar entelektüelsiniz.
3 asır öncesini.
Alexander Pope ama dünyadaki en eğlenceli yazarlardan bir tanesidir.
Ne kadar entelektüelsiniz. Kim?
Alexander Pope. Onun acayip şiirleri vardır. Rape of the Lock mesela. Bukleye tecavüz.
Ne kadar ayıp, onun için dedim.
İnanılmaz yani. O satir, yani satirin ustası.
Satir ne?
Böyle hiciv edebiyatı.
Ha.
Lady Montague'la ikisi en yakın arkadaşlar. Sonra bir dönüyor. Dünyanın en büyük düşmanı. Birbirlerini demediklerini bırakmıyorlar. Onun dedikodusunu yapıyorduk biz de.
Efendim. Bir seyircimiz. Berkay Öktem, Sayın Berkay Öktem. Diyorlar ki, bir dakika şunun baş kısmını. Mikrofilm CD karşılaştırması yapıp atıp tutuyordunuz. CD bir doküman formatı değildir. Ya bilmiyordum. Hard disk, USB disk, DVD vesaire gibi dosya saklama ortamıdır. Mikrofilm alternatif olan dijital resim formatlarıdır. Dijital resim kalitesi değişkendir. Eğer bir belge çok kaliteli bir tarayıcı ile çok yüksek çözünürlükte dijital ortama aktarılırsa ve kayıpsız sıkıştırma, lossless compression, örneğin PNG uygulanırsa kalite o kadar yüksek olur. Buna karşılık dosya boyutu da yüksek olur. İyi bir bilgisayar yazılımı, şu bu falan filan. Dandik tarayıcı ile düşük çözünürlükte dijital ortama aktarılırsa bir halta benzemez. Sizin elinize CD içine verilenler de herhalde böyle. Cehaletinizden dolayı dijital dosyaları nasıl kullanacağınızı bilmediğiniz için sonuç fiyasko, bilmem ne falan filan konuşuyorlar. Şimdi Berkay Bey, mensubu yazarı olduğum Habertürk gazetesi, Türkiye'nin baskı teknolojisi bakımından en ileri olan gazetesidir bir. Ben gazeteciyim. Senelerdir bu teknolojiyle çalışıyorum. Çok affedersiniz, o resim PNG nedir, JPEG nedir, şu nedir, bu nedir? Onları sizden iyi bilirim. Biz resme bakınca, formatına bakınca resmin hangi kağıtta nasıl çıkacağını, en iyi sonucun kaç santimde alınacağını görür görmez biliriz. Bu bizim işimizdir. Bana işimizi öğretmeyin bir. Bizim dediğimiz o değil. Ben şunu söylüyorum.
1300 sayfa el yazmasını Fransız hala mikrofilme çekiyor. Niye? Çünkü bunu yeni jenerasyon fotokopi makinelerinde kağıda tak diye basabiliyorsunuz. Ekranda bunun üstünde çalışamazsınız. Yani bir CD olsun, DVD olsun, hard disk olsun, bilmem ne alınmış olan belgeyi ekranda kullanamazsınız. 3-4 kat zaman harcamanız gerekir. Sağa getir, sola getir, oynat şu bu, olmuyor. Yani Fransız elin gavuru bilmiyor, biz biliyoruz. Bir dijital hastalığıdır gidiyor.
Abi,
Kardeşim 2 ay önce aldım şunu. Sana bunu veriyor bak, açayım biraz görün. Böyle gider bu. Mikrofilm. Bunun bende makinesi de var. Laptop gibi bir şeydir. Koyarım sayfayı, o da görürüm. Oynatmama gerek kalmaz ama en basiti işte Erhun Hoca'nın demin gösterdikleri bunlar da mikrofilmden. Kağıda basarsınız. Budur. Bütün dünya hala bunu kullanıyor. Biz dijital merakını, daha doğrusu cehaletini bu işlere uygulamaya kalkıyoruz.
Ve şey de oluyor.
Bugün British Museum'dan, British Library'den bir kitap isteyin. Kopyasını isteyin, bu gelir size. CD vermezler. Ha, baskı için istiyorum dediğiniz takdirde, baskıda kullanacağım, çok kaliteli slide verirler size. Diapozitif verirler.
Hayır bir de
Böyle bir şey yok orada.
korunma hikayesi de var. 80'lerde siz kaset dinliyordunuz. Şimdi o kasetleri dinleyebiliyor musunuz? Çünkü gidiyor.
Gitti.
Ama yani CD için de aynı şeyi söylüyorlar. Şimdi düşünün. Bunları hepsini CD'ye çekin. Ondan sonra 10 sene sonra, 20 sene sonra evet, yok olma
Ne olacağı belli değil. Ne olacağı belli değil.
ya 10 sene 10 sene değil şimdi mesela bilgisayarınızda sizin hiç veri kaybolmadı mı?
tehlikesi var.
Kayboldu.
Pat diye gidiyor.
Yani bu çekiyorlar çekiyorlar binlerce yüz binlerce sayfa, bunların bir kısmı kayboluyor.
Piyasada diyorlar ki piyasada gördüğünüz dandik MP3 dosyaları ölçü değildir. Ne biliyorsunuz benim MP3 kullandığımı? Kardeşim 40 küsür bin tasnif edilmiş müzik vardır benim arşivimde. Hepsi WAV dosyasıdır. Ben MP3 evimden içeri sokmadım. Bilgi sahibi olmadığınız konularda ahkam kesmeyiniz. Gidin bir British Library'ye, Bibliothèque Nationale'e, dünyanın önemli kütüphanelerine. İsteyin bakayım size ne verecekler.
Kongre.
Congress Library'ye bunu verirler.
Hayır bir de bununla yedeğini bununla saklıyor adam.
Bütün dünya bu. Yedeği buna saklıyor tabii.
Çünkü Allah göstermesin yani.
Bize backup diye bir şey çıktı.
Ya
Heh.
Şeye koyuyor. Hard diske atıyor.
çevreciler bunu çok iyi bilirler. Şu ya, plastik o biliyorsunuz.
Evet.
O plastik 1 milyon yıl yok olmuyor.
Evet.
Yani iğrenç bir aslında materyaldir ama yok olmayan bir şey.
Bu işte yazıyor Bibliothèque Nationale Service Photographique Paris Département de Manuscrits. Yazmalar kısmı. İşte numara şu.
Müzik mi?
İlk sayfada. Ha, bu edebiyat.
Edebiyat mı?
Edebiyat bu. Yani çok güzel bir cönk bu ama cönk dediğim böyle.
Sözler. Ve ben de 1900'lerin başında daha bu yokken alınmış kitap fotoğrafları var. Ne biliyor musun? Cama çekmişler. Pırıl pırıl duruyor hala.
Dagorotip denilen şey mi?
Bilmiyorum, cam diyoruz biz.
Ha, dagorotip, pardon, gümüş cama yansıyor.
O değil, o değil, o değil. Onlar gider. Onlar maalesef gidiyor. Cam, fotoğraf camı. Yazmayı çekmişler. Sonra 30'lu yıllardan itibaren gene mikrofilm başlamış. Eski mikrofilm bu sistem, bakın bunların özelliği şudur. Hani film bilirsiniz negatifleri. Şurada dişler vardı. Buna da diş yoktur. Arkadaşlar şunu yaklaştırabilir miyiz? Şunu.
<laughs> Macaristan'da.
Bakın dişi yoktur bunun.
Ya siz tam ağzınızın üstüne geliyor, şey gibi oluyor.
Heh. Düzdür.
<laughs> Ağzınıza bant yapışmış gibi.
Bu negatif mi?
Negatif tabii.
Şeyden.
Bir dakika. Pardon. Bakın bunun dişi yoktur. Bu kalıcıdır.
Şey.
Yüzlerce sene kalır bu.
Evet.
Bunu alıp fotoğraf makinesi falan değil, bu 1600 küsur sayfa şu. Şunlar her biri bir sayfa. Şu gördüğünüz kareler. Bakın böyle gidiyor bu. Budur. Şimdi ötekinin ne kadar kalacağı belli değil bir. Hadi onu bırakın. İşimi göreyim atayım dersiniz.
Pratik de değil.
Pratik değil.
Hayır. <laughs> Şey.
Yani ekranda sağa getir sola getir. Erhan anlattı.
Ya kabus ya. Yani birçok hoca onu söylüyor. Yani gerçekten bir kabus.
Sen 2 senedir gitmiyorum diyorsun değil mi?
Yani
Yo, 2 senedir değil, 2 aydır gitmiyorum. Çünkü asabım bozuluyor.
Pardon.
Yani şey var, bir gün getireceğim buraya. Daha önce benim aldığım fotokopiler var. Yani fotokopisini almışsın aynı defterin. Daha sonra da aldığımız CD'leri var. CD'lerden ki çok kötü. Çünkü zamanında yüksek çözünürlükte çekmediler. Alta gri fonlama attılar. Çok koyu çıkıyor. Bir de ilginç bir şey aklıma geldi. Macaristan'dan ben bir mikrofilm getirttim. Pozitifmiş onların filmleri.
haber ona vardır.
Türkiye'de makinesi yoktu o zaman.
Ters çek. Yeni makinelerde.
Yapamadılar. Yapamadılar. Sonra tek tek tarattık onu. Taratıp çıkış aldırdık.
Ha.
Yani ama enteresan yani. <laughs> O tersmiş, bize tersmiş bizim mikrofilm makinelerine. Yani bir 10 sene ama
Ama bizde de vardı, bizde de vardı. Bak, üniversite kütüphanesinde Recep Bey vardı, istediğini çekerdi eskiden.
yani iki yerde vardı sadece. Türkiye'de biliyorsun bir İrsika'da vardı. Sonradan İsama falan da geldi. Bir ara tek bir makine vardı İstanbul'da, mikrofilm makinesi. O da İrsika'da.
Şeydeydi, İrsika'da İslam konferansındaydı.
O da bozulur. Mikrofilm elinde kalırdın. Yani şimdi maalesef şu var. Dediği doğru. Yeni teknolojiden her zaman için çekinmek lazım. Ne olacağını bilmiyorsun. Mesela biz fotokopi çektiriyoruz şimdi. Bu fotokopi kaç sene kalacak bilmiyor mu? Bilinmiyor. Mesela bizim bir hoca var. Böyle fotokopiden çok kitap ya.
Ya benim 70'lerde çektiğim fotokopiler gitti.
Evet. Şimdi
Kolonya damlasa gider zaten.
şey var. Birçok
Mürekkepler gidiyor ya.
Evet.
kitabı fotokopi yaptı. Ona takılıyorlar. İleride abi diyorlar sen öldükten sonra kütüphanene bir bakacaklar. Hep bomboş beyaz kağıt. <laughs> Yani fotokopiler şey olmuş yani atar gider.
Ve data kayboluyor. Yani şimdi bu sizin koyduğunuz oraya 500 GB bilmem 100 terabayt falan değil. Yani Osmanlı arşivi veya başka bir kütüphanenin bilgi hazinesini nasıl saklayacaklar ben onu merak ediyorum. Yani.
Yani özellikle Amerika'da New York Times, Washington Post tamam parayla internete girdiler ama backup dediğimiz asıl kopyalar hepsi mikrofilmdir. Tabii. Hepsi mikrofilmdir. Evet. Yani
Adamlar bilmiyor. Biz öyle şey teknoloji şaşası.
biz biliyoruz, bize herkes bir teknoloji şeyi. Kardeşim 30 küsur senedir kütüphanelerde çalışıyorum ben. Ve dünya kadar da mikrofilm almışımdır. Hepsi duruyor.